Arkadaşlar bugün video çekmeyeceğim. Hatta çıkacağım da. Size bir tane haberim olsun diye haber yapacağım. Biraz sonra canlı yayın yapacağım. Nerede biliyor musun? Brookhaven'da. Birkaç saat içinde oradayım. Takipçilerin dikkatine. Önce biraz bekleyeceğim. İzlemeye gelen tüm arkadaşlarımıza kendimi göstereceğim. Hem Brookhaven'da oynamış oluruz. Hmm. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Çok heyecanlısınız değil mi? Ben de heyecanlıyım. Takipçilerimi göreceğim. Sizleri de. Ben bu videoyu Japonlar, Çinler için yapmıyorum. Sizin için yapıyorum. Sizler de emeğin karşılığında abone olmayı, bildirimleri, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumları da kalp atacağım. Galiba dört, yani bir saat sonra, yok iki, iki saat sonra buluşacağız. Bu videoyu her yere göndereceğim. Gelenler gelsin, gelmeyenler gelmesin. E, önemli olan takipçilerimi görmek. Değil mi arkadaşlar? Şimdilik görüşürüz. İki saat sonra. Güle güle. Bay bay. Yapıyorum. Bye.